Evet arkadaşlar, bir video ile daha karşınızdayız. Şu anda yoncamıza üre gübresi atıyoruz. Yağmur yağmadan önce verimi artırmak için. Biz şu anda 10 kilo hesapladık dönüme. Gübremizi atıyoruz. Bir aksilik olmazsa 15-20 güne biçeceğiz. Bu yoncanın 5. senesi, iyice kocadı. Biraz seyrekleşme de var. Karşı yoncaya göre biraz daha şey. Yani yonca çok iyi bir mahsul. Bizim burada yıla göre 6-7 kez biçebiliyoruz. Totalde de 2 ton 2,5 ton arası kuru ot olarak alabiliyoruz. Bu da çok iyi bir şey. 5 sene boyunca tohum masrafı yok. Taban gübresi yok. Sadece üre gübresi. Onu da ilk biçimde atıyoruz biz. Bir daha atmıyoruz. Çünkü ilk biçimde yağmurla tabana karışıyor. Sonraki zamanlarda sulama yaptığımız için salma su attığımız gübre boşa gider hesabıyla bir daha gübre atmıyoruz. Aslında yapraktan yeşil gübre uygulansa biraz daha verim artabilir ama biz yapmıyoruz. Şu anda yoncamız bu durumda. Az önce de reglaslarımızı attık. Reglaslarımız karşı tarafta görünüyor mu? Traktörün üstünde olduğum için biraz sallanıyor. Aynı reglaslara bir de aşağıda bir 10 dönüm var. Oraya yanmış, biyogazdan çıkmış yanmış kerme çekmiştik. Ora bu yonca ayarında daha fazla. Ora şu anda yeni bitmiş ekin ayarında, çok küçük. Ama bura yoncanın en kaba olan yerleri gibi aşağısı da çok güzel, çok hoşuma gitti. Çok faydalı sıvı gübre. Onu güzelce püskürtülerek kullandığın zaman bu üreye bile gerek yok. Bu tarlalarımızın girişi biraz köprü sıkıntılı olduğu için buralara çekemedik. Diğer bütün tarlalarımıza sıvı gübreyi çektik. Çok da memnun kalacağımızı düşünüyoruz. Diğer çiftlik gübrelerinde hayvandan direkt şey yaptığı için yanmıyor. Asiti çok, tarlayı çok sıkıntı şey yapıyor ama biyogazda fermante olduğu için ot da getirmesi öbür kermelere göre biraz daha düşüyor. Otu getirmiyor. Verimi arttırıyor. Çok iyi oluyor. Çevrenizde böyle bir biyogaz tesisi varsa kullanmanızı tercih ederiz. Biz 30 milyara tanker yaptırdık, 20 tonluk. Onunla çekiyoruz. Yani 2 senede tanker kendini amort edecek gübreden her dönümde 10-15 kilo kıstığımız zaman 2 senede tanker kendini amort ediyor ve sürekli çekildiği zaman tarla 3 sene 4 sene sonra tarla artık organik maddeye doyduğu için hiç kimyasal gübre atmasam bile Ürün verir diye düşünüyorum. Böyle işte bildiğim kadarıyla. Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ve videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz.